Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Açılmasını bekliyorum. Arkadaşlar ben önceden oynuyordum, sonra sildim. Hesabımızı yeniden açacağız. Yani oturumu açmayacağız. Zaten bir hesabım var. Dur. Şurada şifre, e-posta. Da yok arkadaşlar. Öyle değil, yanlış yazdım arkadaşlar ya. Bir dakika. Kolci. Arkadaşlar boş verin, yeni oyuncu bulalım. Eski hesabım daha da zengindi arkadaşlar. Şimdi girsin bu. Kabul et ve devam. Arkadaşlar bu niye bir şey yapmışlar? Bakayım şunu, şu saça bakayım. Yok be, çok kötü bu kalsın. Şunu alalım. Şu olur mu? Oha, bu çok iyi. Hadi bakalım. Şunu alalım. Yok lan, siyah alalım. Siyah daha iyi olur. Gözlüğü bırakalım. Şunu da koyalım. Aa, neydi? Y K N S altmış bir. Arkadaşlar şimdi girelim eve. Düzenleyelim.
O para ne lan? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, evi düzenleyelim. iki bin lira. Oy. Çok iyi lan. Tamam, şunu şöyle koyalım. Ay şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi puf var mı bizde? Hiç yok. Yatağımızı şöyle köşe başına koyalım. Sonra masa, şunları kaldıralım şuradan. <clears throat> Sandalye yok. Elektronik aletler. Televizyon alabiliriz aslında. O zaman televizyon alalım. Bir tane şu oturma odasına. Arkadaşlar şöyle aldık. Bir tane daha gerek yok. Yanlışlıkla bir daha alıyormuşum. Gardıroplar. Tamam. Banyo eşyaları yok. <laughs> Mutfak eşyaları yok. Koymuyorum. Hadi koyalım ya. Dur bir dakika. Ama şuraya bir halı koyalım. Bizim odamıza. Şuraya da bir tane halı koyalım. Ortaya da bir tane koyalım. Her çeşit halı olsun. <clears throat> Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şunu mu alsak lan? Ama küçücük, biz onu ne yapalım ya? Bir dakika. Harbiden küçücük. Hmm. Arkadaşlar şimdi şuraya da bir tane. Nerede ya? Heh. Aa.
Tamam. Şimdi böyle. Arkadaşlar şimdi şöyle koyalım.
Arkadaşınla konuşmak da yasak ya. Senin zaten abin değil mi? Evet, bak bana ne hediye etti.
Arkadaşlar e, video bu kadar. Sadece ev düzenleyeceğiz. Yeah.
Aferin, çok zor söyledin. Aferin, bak sen de yakışmışsın. Hadi bakalım. Adam gibi bir selam söyle. Kız. Ne için sen de? Duydun artık genç kız oldun. Ne işin var olur olmaz sokakta? Ne yapacaksın elindeki o oyunculara? Ne yapacaksın?
Arkadaşlar evimiz bu kadar. Arkadaşlar video. Arkadaşlar bir el atabiliriz. Hmm. Oy on beş. Üf. Crazy Run oynuyorum. Arkadaşlar bir videoyu on beş dakika yapmam lazım. Çünkü on beş dakikayı geçmemem lazım. Hem de. <clears throat> Arkadaşlar benim evim orada. Uf, hadi ya, hızlı olsun biraz. Hı. Şimdi şey oyuncu oyun yerine gidiyoruz. Orada bir el oynayalım ve videoyu kapatalım. Hı. Geldim. Crazy Run. Başladı. O bayağı kişi var lan. Şu ortadaki.
Hadi hadi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum ve arkadaşlar bir dakika şunları alalım. Arkadaşlar yorum yazın bak. Sizin fikirlerinizi okumak istiyorum. Ne olur. Hadi. Arkadaşlar video bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için ve bay bay.